Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jisoo Soya, yani benim kanalıma özel bir paket açacağım. Paket açılımı tamamıyla ben yapmışımdır. Burada bir tane defter yaptım. Yani defter sayılmaz bile. Ee, burada şimdi bir tane sürprizimiz var. Açıyoruz. Hemen açıldı kendiliğinden. Jisoo Soya Blackpink paketi. Pantolon gibi oldu. Pantolon şekil önümden çek. Yırtıldı. <laughs> Şimdi bunu kenara alalım. El yapımıdır yazıyor. Jisoo Soya ve burada inek desenleri var. Evet, arkası çok güzel. Ee, şurasını <laughs> yanlış yazdığım için karaladım. Efsanevi nadir yaygın gördüğünüz gibi. Burada yazıyor ama buna en son geleceğim. Sürpriz çıkanlar Jisoo Soya tarzı. Burada e, şeyleri yazıyor. Like, bonus yazıyor. Like atıp abone olmayı unutmayın ve kalp. Şimdi buradan seçiyorum. Ben seçip geleyim arkadaşlar. Evet, bunu seçtim. Bunu çıkartalım. Evet, bakalım ne çıkacak. Abone ol. Gerçekten bilmiyordum bu arada arkadaşlar. Bunu da kenara alalım bunları. Şimdi bunu çıkartalım. Böyle açalım bunu. Böyle şarkıları yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bonus ana geldik burası. Aa, efsanevi bonus. <laughs> Evet, şimdi buradan açıyoruz. Burada makas işareti var ama iki saat uğraştığım için ben bunu yırtmak istemiyorum. Evet, karıştıralım. Önce bakalım ne çıkacak. İçindekiler kişiler. Kişiler Blackpink. Hemen açıyoruz. Jisoo. Bu arada adlarını bazen yanlış söyleyebiliyorum. Jisoo, Lisa, Jennie ve Rose. Bunları da kenara alalım arkadaşlar. Şimdi bir tane daha çekiyoruz. Jisoo <laughs> ve bu Jisoo <laughs> burada şey var işte, gözükmüyor tam da bilgileri var. Bunu da kenara alalım. Jennie burada bilgileri var böyle. Bunu da kenara alıyor. Göster. Şu an ben bunları da koymak istedim. Böyle gruplar. Şöyle kenara alalım. Evet. İki tane çıktı. Rose ve bir tane daha böyle bir şey kart. İkisi ve göremiyorum tam. Yani okuyamıyorum diyelim. Bundan bir tane çıktı böyle.
Yani tam Blackpink paketi demeyelim de. Paket işte. Aklıma gelenleri koydum. Bir tane şeker hediye. Bakalım hangi şeker? Aa, Olips. Bunu sonra düştü. Geberdi. Geçiş. Evet, böyle. Yani çok şey çıktı. Evet, gerçekten böyle küçük bir paketin içinden bunlar çıkması hiç beklenmezdi. Dünyada bir ilk. Yani şaka yapıyorum da dünyada ilk gibi bir şey. Blackpink paketinin içinden ITZY ne alaka diyorum. Ama bence güzeller. Yani ne alaka diyebilirsiniz ama bence güzeller. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.